Bu hafta Ataşehir'de yaşanan önemli gelişmeleri sizler için derledik. İşte öne çıkanlar. Ataşehir Belediyesi Mattia Ahmet Minguzzi Kaykay Parkı'nın açılışını gerçekleştirdi. Etkinlikte konuşan Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel şu sözlere yer verdi.
Minguzzi ailesinin evladı ama artık hepimizin kardeşi, evladı Ahmet'in adı Ataşehir'de bu parkta yaşıyor olacak.
İlçemizin 17 mahallesinde belediye ekipleri temizlik ve asfalt çalışmalarını aralıksız sürdürürken kaldırım işgallerine karşı da zabıta ekipleri düzenli denetimlerini gerçekleştirdi. Ataşehir Belediyesi Çocuk Şenliği'nin ilk durağı İçerenköy Mahallesi oldu. Oyunlar, atölyeler ve birbirinden keyifli etkinliklerle çocuklar neşe ve heyecan dolu anlar yaşadı. Maltepe Üniversitesi öğrencileri Begonya ve Sümbül Sokak'taki yeşil alan için hazırladıkları projeyi Başkan Onursal Adıgüzel ile paylaşarak Ataşehir'in geleceğine katkıda bulundu. Gündüz bakım evleri için ön kayıtlar başladı. Başvurular 7 Temmuz'a kadar belediyenin internet sitesi üzerinden yapılacak. Başkan Onursal Adıgüzel, İstanbul'daki taşkın ve sel risklerine karşı kurumlar arası işbirliğini güçlendirmek amacıyla düzenlenen toplantıya katılarak afetlere karşı dirençli kent hedefini vurguladı.